Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Zilzal suresinin içerisinde bulunan tecvid kurallarını anlatmaya çalışacağım. Ekranda da gördüğünüz gibi Zilzal suresinin bazı kelimelerin üzerinde renkler var. Bu renklerin her birisi bir tecvid kuralına işaret ediyor. Okurken, seslendirirken bu kelimenin üzerine geldiğimde hangi tecvid kuralı var ve nasıl okunması gerekiyor, onları anlatmaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil ardu zilzâlâhâ. Birinci ayete baktığımızda Zilzal suresinde şuraya dikkat edebiliriz. İzâ, İzâ, peltek ve iza değil. İzâ, z, zulzilet, zulzilet derken sonraki gelen zey, zey bakın bunlar keskin z dediğimiz zeyler, bunu biraz keskin. Bu peltek ze, İzâ. İzâ zulziletil ardu zilzâlâhâ. Burada da zey, zey. Keskin okuyoruz. Ve ahracetil ardu ethqâlâhâ. Ah ve ahracet derken ha'yı çıkarıyoruz. Dikkat ediyoruz. Ve ahracetil ardu ethqâlâhâ. Ve kâlel insanu. İnsan ilk renklendiren, renklendirilmiş kelimemiz geldi. El insan derken ihfa var. Ve kâlel insanu mâ leha yevme izin tu. Bak yevme izin tuhaddisu derken ne var? Tenvin, iki tane esre var. Tenvinden sonra T harfi var. Bu bir ihfa harfi. Yan yana gelmiş. Dolayısıyla ihfa yapıyoruz. Yevme izin tuhaddisu ahbaraha.
Ah, eh, ha harfine dikkat. Yevme izin tuhaddisu ahbaraha bi enne bi enne rabbeke evhâ leha. Artık bu sarı renge, rengi gördüğümüz zaman İdgam misleyin maal gunne olduğunu anlamamız lazım. Birkaç surede hep üzerinde çok durduk. Sarı renk hemen görü görmez idgam misleyin maal gunne. Evet. Bi enne rabbeke evhâ leha yevme izin yasdurun nasu eştâten liyurav a'malahum. Evet. Yevme izin yasduru. Bakın. Yevme izin ye. İzin ye ile başlıyor. Burada ne var arkadaşlar? Bu yeşil neye işaret ediyordu? Bakın. İdgam maal gunne var. İdgam ne demekti? Buradaki tenvini y harfine katıyoruz. Y harfini şeddeliyoruz. Ve y harfinin kendi harekesi olan üstünle okuyoruz. Yevme izin ye. Yevme izin yas. Bak yevme izin yasturu. İzi. Buradaki esrenin birisi okunmuyor, düşünüyor, düşüyor. Tek bir esreyle geçiş yapıyoruz. Yevme izin yasdurun nasu eştâten liyurav derken bakın ennas artık idgam isteyin malgunne eştâten liyura bak. Tel yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki üstünün birisini okumuyoruz. Tek üstünle ne yapıyoruz? Lam ve ra harfleri idgam bila gunne. Yani gunnesiz idgam yapıyoruz. Yani çarptırarak şeddeliyoruz ama ıı sesini çıkarmıyoruz. Eştâten liyurav. Eştâten li. Eştâten liyurav. Bakın. Lamda normalde şedde yok. Değil mi? Lamın üzerinde şedde yok. Sadece esresi var. Ama bu tenvinden dolayı, iki üstünden dolayı ne yapıyoruz? İdgam bila gunne yaptığımız için lamı okurken şeddeliyoruz. Yazıda şedde yok ama okurken şeddeli okuyoruz. Eştâten liyurav a'mâlahum.
Femen ya'mel. Aynı şey. Femen ya'mel. Ya nunu sakin gelmesi lazım veya tenvin gelmesi lazım. Bakın burada tenvin gelmiş. Burada da nunu sakin gelmiş. Aynı kural. Nunu sakin ya harfine bakın. Geldiği zaman ne yapıyoruz? İdgam. Ne yapıyoruz? İdgam malgunne yapıyoruz. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَ. Zerratin hay derken zerratin ha. Bakın ha bir boğaz harfi. Dolayısıyla izhar harfidir. Ee, ne yapıyoruz? Ee, izhar yapıyoruz. Yani tenvinden sonra ha geldiği zaman e, izhar harfidir. Dolayısıyla izhar yapıyoruz. Yani ayırarak okuyoruz. Yani tam ihfanın tersini yapıyoruz. Mithqale zerratin hayran yara. Hayran yara. Bak hayrayye. Hayrayye diyoruz bakın. Buradaki ran yara yazıyor. Mesela ran yarahu yazıyor. Buradaki hayran, ranın bir tanesini üstünü düşürüyoruz. Tek bir üstünle y'yi şeddeliyoruz. Hayrayye. Hayrayyerahu. Bakın. Hayrayyera. Ve men ya'mel. Aynı şey. Burada da nunu sakin. Ve men ya'mel. Ve men ya'mel. Ve men ya'mel. Sanki nun yok gibi bakın. Ve men ya'mel. Yani mim harfinden sonra direkt sanki e, y'ye şeddele yapıyoruz. Ve men ya'mel. Nun okunmuyor. Ve men ya'mel yazı da var ama okunuşta yok. Ve men ya'mel mithqale zerratin şerran yara. Zerratin şer derken ne var? İhfa. Şerran yara. Şerran yara derken de idgam ma'al gunne var. Şerran yara. Rayyara. Bakın buradaki üstün yine bir tanesini atıyoruz. Tek üstünle, ra'nın tek üstünüyle birlikte sonra gelen ya'yı şeddeliyoruz ve ya'nın asıl üstünüyle birlikte okuyoruz. Evet, bu da Zilzal suresinin e, Tecvidde zorlandığımız kelimelerdi. Şimdi tecvidini anlatmadan seslendirmeye çalışıyorum. Lütfen nasıl seslendirdiğime dikkat ediniz ve gözlerinizle metni takip etmeniz lazım. Ben seslendirdikten sonra en az iki defa dinlemenizi bu bölümü ve arkadan sizin de tekrar etmeniz gerekiyor ki bu kurallar daha iyi oturmuş olsun. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ leha yevmeizin tuhaddithu akhbâraha bi enne rabbeke evhâ leha. Yevmeizin yasdurun nâsu eştâten liyurav a'mâlahum. Femen ya'mel mithqâle zerratin hayran yara. Ve men ya'mel mithqâle zerratin şerran yara. Evet, Zilzal suresinde bu şekilde seslendirmiş oldum. Bir sonraki surede görüşmek üzere. Hoşça kalın.